Merhaba çocuklar. Dersimizde geometri konusuna başlangıç yapıyoruz. İlk başlığımız dik, doğru ve tam açı. Örneğimiz A geniş açı, C tam açı olmak üzere A açısının ölçüsü artı B açısının ölçüsü artı C açısının ölçüsü eşittir 580 derece olduğuna göre B açısının en küçük tam sayı değeri kaçtır, kaç derecedir diye soruyor. Şimdi sorumuzun ekran görüntüsünü alıyoruz öncelikli olarak. Şimdi bir açıklamamız var. Dar açı ölçüsü 0 ile 90 derece arasında olan açılara denir. Bakın şekilde görüldüğü gibi. Alfa bir dar açıdır. Dik açı ölçüsü 90 derece olan açılara denir. Alfa 90 derecedir. Diklik sembolümüz bu şekilde gösteriliyordu. Geniş açı ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açılara denir. Bakın alfa bir geniş açı. Doğru açı ölçüsü 180 derece olan açılara denir. Şekilde olduğu gibi. Alfa 180 derece. Tam açı ölçüsü 360 derece olan açılara denir. Bakın alfa burada 360 derece. Evet, şimdi açıklamamızın bir görüntüsünü alalım. Şimdi sorumuzun çözümüne bakacağız. Soruda A'yı geniş açı, C'yi de tam açı olarak vermiş. Şimdi tam açının değerini biliyoruz. C açısı 360 derece. Soruda bir de ayrıca MA artı MB artı MC eşittir 580 derece olarak verilmişti. O zaman C yerine 360 derece yazarsak ve aynı zamanda B açısının ölçüsünü de öbür tarafa eksi olarak geçirecek olursak MA artı 360 eşittir 580 eksi MB olacaktır. 360'ı da öbür tarafa eksi olarak atarsak 580'den 360 çıkınca 220 kalacak. O zaman A açısının ölçüsü 220 eksi B açısının ölçüsü olacak. Şimdi A açısı bir geniş açı. O zaman 220 eksi MB de bir geniş açı olmak zorunda. Geniş açının aralığını az önce söylemiştik. 90 derece ile 180 derece aralığında olması gerekiyor. O zaman A açısı bu aralıktaysa 220 eksi MB de yine bu aralıkta olmak zorunda. Peki her taraftan 220 çıkarırsak burada sadece eksi MB kalır. 90'dan 220 çıktı. Eksi 130. 180'den 220 çıktı. Eksi 40. Her tarafı eksi 1 ile çarpacak olursak eşitsizlik yön değiştirecek. Ama biz 40'ı eksi 40 artı 40 olacak bu tarafa. Eksi 130 artı olacak. Bunu da öbür tarafa atıyoruz. Küçükten büyüğe sıralıyoruz. Yani B açısının ölçüsü 40 dereceden büyük, 130 dereceden küçüktür.
Bizden B açısının en küçük tam sayı değerini soruyordu. Yani 40 dereceden büyük olup da en küçük tam sayı değeri o zaman bir fazlası olan 41 derece olarak bulunacaktır. <clears throat> Evet, alalım şimdi çocuklar sorumuzun çözümünü. Evet, birinci sorumuzda A dar açı, B geniş açı olmak üzere. A açısıyla B açısının toplamının alabileceği en büyük tam sayı değeri kaç derecedir diye soruyor. Şimdi A açısı bir dar açı. O zaman A açısının ölçüsü 0 ile 90 derece arasında olması gerekir. Peki B açısı da bir geniş açı. O zaman B açısı da 90 ile 180 derece aralığında olmak zorundadır. Öyle değil mi? Bunları yazabiliriz. Peki bu eşitsizlikleri taraf tarafa toplayacak olursak. 90 derece küçüktür. A'nın ölçüsü artı B'nin ölçüsü küçüktür. 90 ile de 180'in toplamı 270 derece. Şimdi bizden A ile B'nin toplamının alabileceği en büyük tam sayı değerini soruyor. Bakın 270'ten küçük olacak. 90'dan büyük ama 270'ten küçük olacak. O zaman alabileceği en büyük tam sayı değeri 269 derece olacaktır. En büyük tam sayı değeri. Neyin toplamı? Evet. Çözümü yazalım. <clears throat> Evet, aldıysak ekran görüntüsünde. Gelelim ikinci soruya. A bir dik açı, B de doğru açı ve C tam açı olmak üzere. MA artı MB artı MC bölü 5 ifadesinin eşiti kaç derecedir? Şimdi A dik açıysa o zaman MA ne olacaktır çocuklar? 90 derece olacaktır. Peki B doğru açıysa o zaman B açısının ölçüsü kaç derece olur? Doğru açıysa 180 derece olur. C tam açıymış. O zaman C açısının ölçüsü de 360 derece olur. Şimdi bunların toplamını 5'e böleceğiz. Hadi bakalım. Şimdi bunları toplamını bir yazalım. Ne olacak şimdi burada? 90 artı 180 artı 360 bölü 5 mi diyeceğiz? Evet, ne olacak şimdi burada? 90, 180 ve 360'ın toplamı.
630 toplamımız bölü 5. Peki 630 5'e bölündüğünde de 126 derece çıkacak. Bizden istenen bu ifadenin değeri 126 derece olarak bulunacaktır çocuklar. Ekran görüntümüzü alalım. Diğer sorumuzda A dar açı olmak üzere MA artı MB eşit 170 derece eşitliğini sağlayan MB'nin en küçük tam sayı değeri kaç derecedir diye soruyor. Şimdi A açısı bir dar açıymış. Bu ne anlama gelecek? A açısının ölçüsü 0 ile 90 derece arasında olması gerekir. Bunu söyleyebilirim. Ve aynı zamanda da bakın A ile B'nin toplamı 170'miş. Buradan A açısının ölçüsünü söyleyebilirsiniz. O da 170 eksi MB olacaktır. Peki buradaki eşitsizlikte A açısının ölçüsünün olduğu yere 170 eksi B yazacak olursak, bakın 0 derece küçüktür. 170 eksi MB küçüktür 90 olacak. Şimdi buradan B'nin alacağı değerleri bulmaya çalışalım. İsterseniz bir soldan bir sağdan eşitsizlikleri çözelim. Sol tarafta şöyle bir eşitsizlik olacak. Sağ tarafta da şöyle bir eşitsizlik olacak. Şimdi bunu her iki taraftan çözmeye çalışalım. B'yi öbür tarafa atacak olursam MB küçüktür 170 derece olacak. Demek ki B açısı 170'ten küçük. B'yi de diğer tarafa atarsam 170 eksi 90'ı da öbür tarafa attığımda B öbür tarafa artı olarak geçecektir. 170'ten 90 çıktı, 80 kaldı. O zaman B açısı dikkat edecek olursanız 80 dereceden büyük olacak. O halde benden istenen B'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri. 170'ten küçük olup 80'den de büyük olan en küçük tam sayı değeri 81 derece olacaktır. Bizden istenen cevap en küçük tam sayı değeri. Evet. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Dördüncü sorumuzda B geniş açı olmak üzere MA artı MB eşit 230 derece eşitliğini sağlayan MA'nın en büyük tam sayı değeri bizden isteniyor. Şimdi burada A ile B'nin toplamını biliyoruz. Peki B'nin değerini söyleyebilir miyiz? Buradan 230 eksi MA diyebilirim.
Şimdi B bir geniş açı. O zaman B açısının ölçüsü hakkında ne söyleyebiliriz? Geniş açı olduğu için 90 dereceden büyük, 180 dereceden küçük olacaktır. B açısını az önce A cinsinden yazmıştık. O zaman buradaki B açısının değerine şunu yazıyorum bakın, 230 eksi MA diyeceğim. Hangi aralıkta olacak bu? 90 ile 180 aralığında olmak zorunda. Şimdi buradan A'nın değerini eşitsizliği her iki tarafını çözerek bulmaya çalışalım. Sol tarafta 90 küçüktür 230 eksi MA. Bu taraftan da 230 eksi MA küçüktür 180 diyebiliriz. Her iki tarafta A'yı eşitsizliklerin diğer tarafına atalım. Bakın burada MA küçüktür. Burası 230 eksi 90 kalacak. Burada da A'yı öbür tarafa atarsam 230 eksi 180 küçüktür MA olacaktır. Peki şimdi buradaki değerlere baktığımız zaman ifadelerimiz nasıl çıkacaktır? 230'dan 90 çıktı. Burada 140 kaldı. Yani A açısının ölçüsü 140 dereceden küçük. 230'dan da 180 çıktı. 50 kaldı. Burası da A açısı 50 dereceden büyük olmak zorunda. Demek ki 50 ile 140 arasında olacak. Ama bizden istediği en büyük tam sayı değeri. Yani 140'tan küçük olması lazım. O zaman MA'nın en büyük tam sayı değeri kaç olacaktır? 140'tan küçük olan en büyük değer 139 derece olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntümüzü de alalım. Şimdi bir diğer başlığımız tümler açı. Evet, konu başlığımız tümler açı. Hatta şöyle tam başlık gözükmedi. Şöyle göstereyim size isterseniz. Şöyle alalım. Tümler açı. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün iki katından 15 derece eksiktir diyor örnekte. Buna göre küçük açının ölçüsü kaç derecedir? Sorumuz bu. Sorumuzun bir ekran görüntüsünü alıyoruz. Şimdi tümler açı neydi? Hatırlıyor muyuz tümler açının tanımını? Hemen bir tanım yapalım. Ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıya tümler açı denir. Tümler açılar denir. A ile B'nin toplamı bakın 90 derece ise bakın bir dik açı BAC açısı. Aradaki bu 90 derecelik açıyı oluşturan iki tane açımız var. AD ışını 90 dereceyi iki parçaya bölmüş. A ile B açılarının ölçüleri toplamı 90 derece olduğuna göre o zaman bu iki açıya biz tümler açılar adını veriyoruz. Ekran görüntümüzü alacak olursak çözüme geçeceğim.
Şimdi tümler iki açıdan birinin ölçüsü x olsun. Diğeri de iki katından 15 eksik diyordu. O zaman 2x eksi 15 de öteki olacaktır. Ve bu ikisinin ölçüleri toplamı 90 derecedir. Bunu biliyoruz. O halde x artı 2x etti 3x eksi 15 eşittir 90. Eksi 15 eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçti. 105. 3x 105 ise 105'i 3'e böldüm. X eşittir 35 bulundu. Demek ki bizden istenen küçük olan açı 35 dereceymiş. Peki büyüğü sorsaydı iki katından da 15 eksiğini bulacaktım ya da 90'dan çıkaracaktım. O da 55 derece olarak çıkacaktı. Ekran görüntümüzü alalım. Şimdi diğer sorumuzda bir açının ölçüsü tümlerinin ölçüsünden 10 derece fazla olduğuna göre bu açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Şimdi açımız diyelim x olsun. Peki tümleri ne olur? Tek değişkenli yazalım. O da 90 eksi x olur. Hani açının birisi x ise öbürü toplamları 90 derece olacağına göre diğeri de 90 eksi x olacaktır. Yani öyle düşünün. Mesela 30 ise diğeri 60 olur. Hani 60'ı nasıl bulursunuz? 90'dan 30 çıkarırsınız, 60 çıkar. Yani bu da küçük olan x ise diğeri tümleri 90 eksi x olacaktır. Peki bir açının ölçüsü tümlerinin ölçüsünden 10 fazlaymış. Yani x eşitmiş diğerinden tümleri 90 eksi x'ti. Bundan 10 fazlaymış. Ha, demek ki toplamı 10 fazlasına eşit olacak. Hadi buradan şimdi x eksi, şurası 90 10 daha 100 eksi x. X öbür tarafa artı olarak geçerse x artı x eşittir 100. Yani 2x eşittir 100. Buradan da x eşittir 50 derece olarak bulunacaktır. Bizden istenen açının ölçüsü x'ti. O halde cevabımız 50 derece olarak çıkacaktır çocuklar. Alalım ekran görüntümüzü. Şimdi diğer sorumuz. Kendi ölçüsü ile tümleyeninin ölçüsünün yarısının toplamı 65 derece olan açının ölçüsü kaç derecedir? Bizden istenen bu. Yine açımızı x alalım. O zaman tümleri ne olacaktır?
90 eksi x olacaktır, değil mi? Bunu söyleyebiliriz. Peki kendisiyle tümlerinin ölçüsünün yarısının toplamı. Kendisi x'te. Tümleri de 90 eksi x'te ama bunun yarısıyla toplandığı zaman 65 derece oluyormuş. İşte size birinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem. Şimdi bu denklemde x'i bulmaya çalışacağım. Bakın burada bir paydamız var. Paydada 2 var. Ben bu eşitliği, bu denklemin her tarafını 2 ile çarpacak olursam, komple 2 ile çarpacak olursam, paydadaki 2 yok olur. O zaman şurası 2x olur. Artı 2'ler sadeleşince burada 90 eksi x kaldı. Ve eşitliğin diğer tarafındaki 65'i de 2 ile çarparsam o da 130 derece olacaktır. Şimdi 2x'ten x çıkarsa x kalır. X artı 90 eşittir 130. Buradan x eşittir 130 eksi 90. 90 öbür tarafa eksi olarak gitti. 130'dan da 90 çıktı. 40 derece kaldı. Bizden istenen açı 40 dereceymiş. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Evet, şimdi dersimizin son örneği olsun. Yok pardon, bir sorumuz daha var. Tamam, daha bir soru daha var. Üçüncü sorumuz. Bugün 4 soru çözeceğim bu derste. Şimdi sorumuz şöyle. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 3 katından 10 fazla olduğuna göre büyük açının ölçüsü bizden isteniyor. Kaç derecedir diyor. Yine açı x olsun diyelim. O zaman tümleri yine 90 eksi x olacaktır. Bunu söyleyebilirim. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 3 katından 10 fazlaymış. Yani 90 eksi x diğerinin 3 katından 10 fazla. 3x artı 10 diyebilirim. Buradan eksi x'i öbür tarafa atarsam 3x artı x, onu bu tarafa atarsam 90 artı 10. Yani burası 100, burası da 4x olacaktır. Peki benden istenen o zaman x değeri. Hatamız yok değil mi çocuklar? 4x diğerine attık. Yanlışlık yapmayalım. Evet, yok. Buradan da x eşittir 25 derece çıkacak ama bir saniye. Bizden istenen değer Ha, çocuklar burası artı değil eksi olacak. Şimdi fark ettim. Tamam, şimdi gördüm. Şurası eksi olacak. Evet. Şurası eksi 10. Yani şurası 80. Ha, şimdi oldu. O zaman x eşittir 80 bölü 4. Yani x'imiz 20 derece olacak. Büyük açının ölçüsünü soruyor. O zaman şimdi birisi 20 ise öbürü de 90 eksi 20 olacak ki o da 70 derece olacak. Büyük olan 70 derece olarak çıkacaktır. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Evet, şimdi gelelim son sorumuza. Tümler iki açının ölçüleri farkı 10 derece olduğuna göre büyük açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Yine açı x olsun. O zaman tümleri 90 eksi x'tir. Aralarındaki fark 10 dereceymiş. Yani 90 eksi x eksi x eşittir 10 dereceymiş. Buradan 90 eksi 2x eşittir 10. 90 eksi 10 eşittir 2x. Yani 80 eşittir 2x diyebilirim. Dolayısıyla buradan x eşittir 40 çıkacaktır. Ama bizden büyük açıyı soruyor. Bakın 40 birisi, öbürü de 90 eksi 40 olacak. Yani 50 derece. O zaman büyük olan açı 50 derece, küçük olan ise 40 derece olarak bulunacaktır. Bu büyük açımız. Diğeri küçük açı. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Evet, yine bu dersin sonuna gelmiş olduk. Şimdi dersimizde dik, doğru, tam açı ve tümler açı kavramlarını gördük. Yine bundan sonra açı türlerimize devam edeceğiz.